Evet sevgili gençler, ATP'deyiz, yani adenozin trifosfat. Arkadaşlar tüm canlıların temel enerji molekülü ATP'dir. ATP'nin yapısında adenin denilen azotlu organik bir baz, riboz denilen 5 karbonlu şeker ve 3 tane de fosfat bulunmaktadır. Adenin ile riboz arasındaki bağın adı glikozit bağı, riboz ile fosfatı bağlayan bağın ismi ise ester bağıdır arkadaşlar. Fosfatlar arasında da fosfat bağları bulunmaktadır. Bu bağlar koptukça enerji açığa çıkar. Adenin ve riboza adenozin, adenin, riboz ve bir tane fosfata adenozin monofosfat, adenin, riboz ve iki tane fosfata adenozin difosfat, üçüne birden de ATP yani adenozin trifosfat denir. Arkadaşlar ATP nükleotit yapıdadır. Şimdi bakın nükleotitte de azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker ve fosfat bulunmaktaydı. O zaman ATP de nükleotit yapıda büyük bir moleküldür. Dolayısıyla ATP ne yapmaz arkadaşlar? Hücre zarından geçemez, çekirdek zarındaki porlardan geçebilir. Ne demiştik? ATP hücrede, hücre içerisinde sentezlenir. Hücreden hücreye transfer edilemez dedik ama bazı istisnalarımız vardı. Neydi o istisnalar? İşte bitkilerde arkadaşlar arkadaş hücrelerinden kalburlu boru hücrelerine plazmodezma denilen kanallardan ATP geçişi vardı. Şimdi gençler bunları söyledik. ATP'nin işte adenin ile riboz arasında glikozit bağı, riboz ile fosfat arasında ester bağı, fosfatlar arasında da fosfat bağı bulunduğunu biraz önce söyledik. Tekrar söylüyorum. ATP hücrede sentezlenir ve o hücrede yine tüketilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ATP'nin depo edilmesi görülmez. ATP depo edilmez. Fosfatlar arasına sıkıştırılmış enerji depo edilir. Fosfatların kopmasıyla da bu enerji açığa çıkar. Üretimine fosforilasyon, tüketimine defosforilasyon denir arkadaşlar. Şimdi ATP üretiminde ADP ile fosfat ve serbest enerji birleşerek ATP'yi oluşturur ve su açığa çıkar. ATP tüketiminde yani defosforilasyonda ise ATP su ile parçalanarak ADP fosfat ayrışır. Bu sırada ne açığa çıkar? Enerji açığa çıkar. Arkadaşlar fosforilasyon tepkimesi dehidrasyon tepkimesidir ve endergoniktir. Yani enerji alan. Bakın ATP üretimi enerji alan. Peki hocam biz ATP'yi hangi olaylar ile üretiyoruz? İşte bizler oksijenli solunum yapıyoruz. Efendim oksijensiz solunumda, oksijenli solunumda, efendim fotosentezde, kemosentezde fosforilasyon görülmekte arkadaşlar. Defosforilasyon neydi? Defosforilasyon ATP'nin parçalanması ve enerjinin açığa çıkmasıydı.
Bu bir hidroliz tepkimesidir ve egzergoniktir, yani enerji veren tepkimedir. Arkadaşlar 3 çeşit fosforilasyonumuz var. Fotofosforilasyon, substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon olmak üzere. Efendim fotofosforilasyon dediğimiz olay fotosentezin ışık reaksiyonları sırasında klorofilin ve bir elektron kaynağı, işte bu elektron kaynağı su olabilir, H2S olabilir, elektron enerjilerinden yararlanıp ATP üretmektir. Fotoototrof ve fotoheterotrof canlılarda görülen bir durumdur arkadaşlar. Substrat neydi substrat? Enzimin etki ettiği ham maddeydi. Substrat düzeyinde fosforilasyon ise sadece organik bir molekül ve enzim kullanılarak ATP üretmektir. Yani ışık yok, ETS yok burada. Glikoliz olayında ve solunumun Krebs döngüsünde substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Aynı zamanda substrat düzeyinde fosforilasyon tüm canlılarda ortaktır arkadaşlar. Oksidatif fosforilasyon. Arkadaşlar bu da inorganik ya da organik bileşiklerin oksidasyonu, yani elektronun indirgenip yükseltgenmesi sırasında işte bu ETS elemanları var gençler. Bu ETS elemanlarında işte elektron alıp verme sırasında ATP açığa çıkıyor. İşte bu ATP de oksidatif fosforilasyon ile üretilen ATP oluyor. Oksijenli ve oksijensiz solunumun son evresinde ayrıca kemosentez olayında da oksidatif fosforilasyon ile ATP üretilmektedir. Arkadaşlar ATP üretimi ökaryot canlılarda nerede gerçekleşir? Efendim mitokondride gerçekleşir, sitoplazmada gerçekleşir, kloroplastlarda gerçekleşir. İşte prokaryot bir canlıda nerede gerçekleşir derseniz sitoplazmada gerçekleşir diyebilirim gençler. DNA'nın yapısında bulunan bağlarından hangileri ATP'nin yapısında da bulunur? Şimdi DNA'da nükleotitler vardı. Nükleotitlerden oluşuyordu. Hemen onu bir yazalım arkadaşlar. Bir nükleotidin yapısında azotlu organik baz vardı. Efendim 5 karbonlu şekerimiz vardı ve fosfatımız vardı. Burada şeker ile fosfat arasında glikozit bağı bulunurken, özür diliyorum, azotlu organik baz ile şeker arasında glikozit bağı bulunurken şeker ile fosfat arasında ester bağı vardı. ATP'de ne vardı? Adenin denilen azotlu organik baz, riboz denilen 5 karbonlu şeker, 3 tane de fosfatımız vardı. Yine adenin ile riboz arasında glikozit bağı, riboz ile fosfat arasında ester bağı, şurada da fosfat bağları bulunmaktaydı. O zaman ATP'nin yapısında da bulunur diyor ya, hidrojen bağı DNA'da iki zincir arasında bulunuyordu. ATP'nin yapısında yok. Glikozit bağı ATP'nin yapısında da var.
Fosfodiester bağı DNA'da bir nükleotitte, işte bir zincirde nükleotitler arasında bulunuyordu. ATP'nin yapısında yok. Ester bağı ATP'nin yapısında var. Bu nedenle cevabımız 2 ve 4 arkadaşlar. Metabolizma. <clears throat> Efendim nedir bu metabolizma? Gençler, metabolizma organizmada meydana gelen yapım ve yıkım olaylarının toplamına metabolizma denir. Yani anabolizma yapım, katabolizma yıkım olayları metabolizmayı verir. Anabolizma yapım örnekleri nelerdir? Arkadaşlar dehidrasyon tepkimeleri, tüm sentez tepkimeleri, işte protein sentezi, glikojen sentezi, nükleik asit sentezi, bunların hepsi dehidrasyondur. Yani bir yapım olayıdır. Yapı birimleri arasında kovalent bağ kurulmasıydı dehidrasyon, değil mi? Peki başka anabolizma örneği nedir? Örneğin fotosentez arkadaşlar anabolik bir reaksiyondur ama bir dehidrasyon değildir gençler. Bunu unutmuyoruz. Efendim inorganik moleküller kullanılarak organik besin maddelerinin yapımı yine anabolizmadır. İşte karbondioksit, su birleşiyor, ışık klorofil etkisiyle glikoz oluşuyor, oksijen açığa çıkıyor. Peki katabolizma yani yıkım, asimilasyon. Arkadaşlar hidroliz tepkimeleri katabolik tepkimelerdir. İşte nedir efendim hidroliz? Kompleks organik bir molekülün kendini oluşturan daha küçük moleküllere dönüşmesi olayıdır. İşte nişastanın hidrolizi, glikojenin hidrolizi. Bunlar nedir arkadaşlar? Katabolik tepkimelerdir. Efendim yine solunum gençler katabolik bir tepkimedir. Ancak solunum bir hidroliz değildir. Lütfen bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Peki bazal metabolizma nedir? Arkadaşlar bazal metabolizma canlının tam dinlenme halindeki metabolizmasıdır. Yani efendim bazal metabolizma nasıl ölçülür? İşte yemek yedikten 12 saat sonra görsel ve duysal uyarılardan uzak, çok ışık olmayan bir ortamda vücut sıcaklığı 36,5 santigrat dereceyken 8 saatlik uyku sonrasında efendim oda sıcaklığında sırt üstü yatar pozisyondayken bazal metabolizma ölçülür. Peki hocam nasıl ölçüyorlar? Kişinin kullandığı oksijen ile ürettiği karbondioksit oranına bakıyorlar arkadaşlar. Gençler, bazal metabolizmaya ya da metabolizmaya etki eden faktörler nelerdir? Efendim ortam sıcaklığı. Ortam sıcaklığının 1 santigrat derece artışı metabolizmayı %7 kadar artırır arkadaşlar. Aktivite yine metabolizmayı hızlandırır. Ateşli hastalıklar metabolizmayı hızlandırır. Efendim yaş, cinsiyet, hormonlar, beslenme, vücut sıcaklığı, sempatik uyarılma, yüzey hacim oranı metabolizmayı etkileyen faktörler arasındadır gençler.